yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Ankara programında dokuz koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Grubun tek süratli atı altı numaralı Neos'tur. Neos, bu tip tempolarda genelde sonlarda kesmez. Çok daha sert rakiplere bile direnebilir. Bugünkü rakiplerine baktığımızda, birçoğunun kazanma konusunda sıkıntı çektiğini görüyoruz. Özellikle bu şartlarda, önde boş kalmış Neos'u geçebileceklerini pek zannetmiyoruz. Neos için tek sıkıntı, formsuz bir binicidir. Furkan Yüksel, son bir aydır hiç yarış kazanamadı. Ancak Neos'a daha önce beş kez binip bir kez kazandığını belirtelim. Ayrıca iki bin yirmi üç yılında Furkan Ankara'ya hiç gelmedi. İlk kez Ankara'da at binecek ve bugün sadece Neos'a binecek. Muhtemelen şanssızlığını kırmak için bu büyük fırsatı geri çevirmeyecektir. altı numaralı Neos, Furkan Yüksel idaresinde bizce kazanmaya çok yakındır. Bir de Ankara'da yağış durumu var. Son Ankara programında sabah saatlerinde hava çok güneşliydi. Yarış saatine yakın başlayan yoğun yağmur, tüm programı alt üst etti. Pistlerin değişmesi ve kumun çamur düzeyinde olması, tüm kurguları yatırdı. Ankara'da cuma ve cumartesi de hava durumu yağışlı gösteriyor. Eğer yağış olur ve kum pist ıslak olursa, Neos'un ekmeğine yağ sürülmüş olur. Çünkü Neos ıslak kumda çok daha iyi performans gösteriyor. Özellikle rakiplerini arkada çamura boğacağı için, geçilme ihtimali çok zayıf oluyor. altı numaralı Neos, günün bankosu olarak yazılabilir. İkinci koşu. Bu koşuda iki tane süratli bir tane de hafif süratli isim var. bir numaralı Kapriz ve altı numaralı Rıza Bey, muhtemelen önde liderliği almak için hafif bir çekişmeye gireceklerdir. Bunlara iki numaralı Rockstar da eşlik ederse, tempo yüksek başlayabilir. Öncelikle bir numaralı Kapriz'den biraz bahsedelim. Kapriz, koştuğu on bir yarışın sadece dört tanesinde geçildi. Bu dört yarışta da liderliği alamadığı için geçildi.
Kapris, son yarışında İstanbul'da Fuat Aga'ya dört saniye fark yaptı. Starttan iyi çıkış yapan bu safkan, süratli rakibi olsa bile liderliği alabiliyor. Bugün muhtemelen Vedatlı Rıza Bey, ısrarla liderliği isteyebilir. Çünkü Kapriz'in tempoyu belirlediğinde onu geçme şansının kalmayacağını biliyor. Rıza Bey liderliği alır ve Kapriz de hemen dışına gelip yarım boy geride bile yarışı sürdürse, Kapriz yine kazanacaktır. Çünkü düzlüğe girilmeden vites arttırabilen Kapriz, rakibinden kurtulup arka grubu yine dağıtacaktır. Kapriz'e ciddi rakip olarak görünen beş numaralı Kumbey, son yarışında Rockstar'ı ayıramamıştı. Bugün Kapriz'e çok yaklaşacağını düşünmüyoruz. Bu sebeple şans vermiyoruz. Kadir Demirel idaresinde üçte iki yapan bir numaralı Kapriz, bugün de kazanan olacaktır. Start problemi yaşayıp grubun gerisinde başlamadığı sürece bu gruba geçilmesi zor görünüyor. Günün bankosu olarak yazılabilir. Üçüncü koşu. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı dört yarışında, yamak bir sınıfındaki aprantiler at bineceklerdir. Bu koşuda yüksek kazanma karakteri ile dikkat çeken bir isim var. iki numaralı Iguazu Falls, bu grubu genelde geçebilecek bir isim. Fakat bugün ağır tempodan dolayı çok beklerse işi zorlaşabilir. Şartlar lehine gelişse bile, koşunun yamak bir aprantilere mahsus olmasından dolayı güvenmek riskli olur. Ancak bu grupta favori olmayı hak ettiğini belirtelim. Ekürilerden bir numaralı Anadolu Edası ve dört numaralı Different, yarışı önlerde kabullenen isimlerdir. Önde yer alacak olan eküriler, tempoyu ağır tutup arka grubu da uyutabilecek pozisyona sahip olacaklar. Dolayısıyla ikisinden biri bitirebilir. Mutlaka yazalım. üç numaralı Sirius Black, orta mesafeleri çok iyi koşan bir isim. Yamak bir koşuda özellikle formda olduğu için yazılmalıdır. beş numaralı White Spear, Iguazu Falls ile start aldığı koşularda ona geçiliyordu fakat ezilmediğini söyleyebiliriz. Yani kilo farkı ve koşunun yamak bir olmasından dolayı, bugün ondan daha iyi bir performans gösterebilir. Binicisinin gayreti ile sürpriz yapma şansı vardır. altı numaralı Press to Play, normalde iki kötü çim yarışından sonra bu grupta yazılmayacak bir isim. Fakat Ankara'da son işinde sekiz yüzü kırk sekiz içerisinde tamamladı. Çalışarak yazılmış fakat bu işi rahat yaptığını söyleyebiliriz. Pedigrisi çime yatkın gözükse de, bu şartlarda kumda da farklı bir yarış çıkarıp kazanması bizi şaşırtmaz. Yarış hayatına geç başlayan kaliteli safkanın, bugünkü takı değişikliği ile problemleri giderilirse, çok iyi gruplarda iyi yarışlarını izleriz. Bu kadar at yazmışken, bu kalitede bir ismi dışarıda bırakmamak gerekir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, bir, üç, beş, altı şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
Dördüncü koşu. Dişilere mahsus bu maiden mücadelede, bizim favorimiz on numaralı Selanik Kızı olacaktır. Bu tay, ilk startında yanındaki taylardan ürkerek yarışa başladı ve grubun en gerisinde düştü. Düzlüğe bir hayli geride çıkmasına rağmen, güçlü ataklarla gelip yarışı üçüncü tamamladı. Problemsiz koşsaydı muhtemelen kazanabilirdi. Bugün Ahmet Çelik deklare olmuş. Ayrıca göz koruyucu takısı alacak. Çime yatkın pedigrisi de olan Selanik Kızı, yarış içi bir aksilik yaşamazsa kazanabilir. Net favorimizdir. on iki numaralı Tumbul Nazlı, Selanik Kızı ile aynı koşuda start almış ve beşinci olabilmişti. Bu tayın da ilk yarışı için adaptasyon sorunu yaşadığını söyleyebiliriz. Ahmet bugün Selanik Kızı'nı tercihlemiş fakat Tumbul Nazlı'nın son işi muhteşemdi. Yani Ahmet favoriyi tercihledi diye Tumbul Nazlı'yı dışarı atmayalım. Son işini yarışa taşırsa, mutlaka iyi bir sonuç alacaktır. Kesinlikle ihmal etmeyelim. altı numaralı Muş Yıldızı, Totosuna bakıldığında geriye giden bir formu var mı gibi gözüküyor. Fakat biz çok iyi formunu koruduğunu düşünüyoruz. Bu tayın düzlükte çok fazla arttıramasa da gerilemediğini görmekteyiz. Yani düzlük boyunca sprint yapabilen yapısı ile kazanma şansı yüksektir. dört numaralı Feyza Hanım'ın ilk çim yarışı çok iyiydi. İdman durumunu çok beğenmesek de, son yarışına istinaden mutlaka yazılması gerektiğini söyleyebiliriz. sekiz numaralı Öykücü son yarışında biraz trafik problemi yaşadı. Buna rağmen dördüncülüğü iyiydi. Bugün de iyi koşup üst sıraları zorlayacaktır. Biz bu yarışta beş tayı yazmayı yeterli gördük. Bu koşu için oluşturduğumuz rakamsal sıralama, on, on iki, altı, dört, sekiz şeklindedir.
Beşinci koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. iki numaralı King of the Rose liderliği alacaktır. Stili bir rakibi yokken, çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. King of the Rose, muhtemelen son yarışı olmasaydı bugün çok net bankomuz olurdu. Fakat son yarışında çok kötü koştu. Son altı yüze kadar önde gelen Safkan, binicisinin teşviklerine hiçbir şekilde cevap vermedi ve gerileyerek sonuncu oldu. Kolay tempoda liderliği aldığı yarışta, bu kadar kötü koşmasına anlam veremedik. Uzun ara sonra Ankara'ya gelmiş olması ve rakım farkından etkilenme olasılığı yüksek fakat, bu kadar kötü koşmaması gerekirdi. Şimdi akıllara şöyle bir soru da gelebilir. Safkan kötü durumda olsa Gökhan Kocakaya neden binsin diyebilirsiniz. Safkan'ın idman durumu çok iyi. Son yarışında belki ufak bir problemden dolayı kötü koştu. Gökhan Kocakaya idaresinde kendi performansını sergileyip kazanabilir. Biz ilk sıradan yazacağız fakat son yarış görüntüsüne istinaden tek bırakmayacağız. bir numaralı Aegean Spirit, genelde sprinter yapısı ile tanıdığımız bir isim. Bugün apranti indiriminden faydalanmak için İsmail Yıldırım idaresinde yarışacak. Yarış süratli geçecek olsa kesinlikle ön plana alırdık. Fakat ağır tempoda aprantisi idaresinde ne derece etkili olabilir bilemiyoruz. Yine de ikinci sıradan yazacağız. Bu iki isim normal şartlarda gruptan biraz farklılar. İkisini yazıp geçebilirdik ancak, bizi tedirgin eden durumlardan dolayı ikisinin de eksik koşması durumunda burası karışır. üç numaralı B Brave son işinde mükemmel gözüktü. Bugün Vedat Deklaresi ile şansını arttırmış durumda. Ciddi rakipleri eksik koşarsa, ilk olarak devreye girecek isimdir. altı numaralı Bay Potter, form tuttuğunda çok iyi koşan bir isim. Doğudaki son kazandığı yarış sonrası Ankara'ya gelecek. Bizce boş kilosu ile bu rakipler yanında etkili olabilir. Çime yatkın pedigrisi olduğunu da belirtelim. Ara sonrası yarış gören beş numaralı Super Nice ile, Ankara çimindeki başarılı performanslarına istinaden yazılması gereken dört numaralı Koç Yiğithan'ı, sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşu için oluşturduğumuz rakamsal sıralama, iki, bir, üç, altı, beş, dört şeklindedir. altıncı koşu. Grup bir, Tarım ve Orman Bakanlığı koşusunda, seyir zevki çok yüksek bir yarış bizleri bekliyor. Bazı kaliteli isimlerin uzun mesafede ilk deneyimi olacak. Öncelikle on numaralı Deniz Efe'den başlayalım. Deniz Efe'nin form durumunun üst seviyede olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Son yarışında mesafesinde derya ateşine geçildi fakat, o koşuda start çıkışında yaşadığı hafif bir problemin buna sebep olduğu söyleniyor. Bugün bu yarış aynı mesafede olsa, net olarak Deniz Efe bankomuz olurdu.
Bugün mesafe iki bin dört yüz metre. Deniz Efe için iki bin dört yüz koşmaz veya uzunu eksik diyemeyiz. Biz mesafeyi çıkaracağını düşünüyoruz. Fakat köklü değişiklikler yapıldığı için, çok da güvenemiyoruz. Köklü değişiklikten kastımız, Ahmet Çelik yerine Özcan Yıldırım'ın binecek olmasıdır. Özcan da mutlaka hakkını verecektir fakat, Deniz Efe'ye ilk kez bineceği için riske girmemek gerekir. Bir de uzun mesafede yarış kazanmış Aypars gibi formda ve stili bir rakibi olacak. Yine de on numaralı Deniz Efe'nin net favorimiz olduğunu belirtelim. Rakiplerini tek tek yorumlamayacağız. Pist ve mesafe şartları gereği öne çıkardığımız birçok isim var. Sırası ile onları aktaralım. üç numaralı Özü Doğru, altı numaralı Taşan, beş numaralı Soydere, yedi numaralı Yıldırım İzi, sekiz numaralı Özbilden, on beş numaralı Uçan Adam, bir numaralı Aypars, dört numaralı Sapadere, on üç numaralı Şahin Mahmut ve on bir numaralı Derya Ateşi, kuponlara eklenmesi gereken atlardır. Bu koşu için oluşturduğumuz rakamsal sıralama, on, üç, altı, beş, yedi, sekiz, on beş, bir, dört, on üç, on bir şeklindedir. yedinci koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği bir numaralı Tek Çarem alacaktır. Stili bir rakibi olmadığı için, rahatlıkla temposunu rakiplerine kabul ettirecektir. Tek Çarem, daha önce buradaki rakiplerinden Gökçebayır ve Benzenci'yi bu şartlarda geride bırakmayı başarmıştı. Yani bu at önde boş kaldığında, sabaha kadar koşulsa geçilmez izlenimi veriyor. Bugünkü farklılıklara baktığımızda, Tek Çarem'de kilo dezavantajı görüyoruz. Ciddi rakipleri arasında, Gökçebayır'da Kadir Demirel'i, Benzenci'de ise Vedat'ı görmekteyiz. Öncelikle Gökçebayır'ı yorumlayalım. Bu safkan Kadir Demirel idaresinde dokuz yarışın beşini kazandı. Tek Çarem ile arasında beş kiloluk fark var fakat, yarışı kazanması için yarışın bir yerde mutlaka süratlenmesi gerekiyor. Bugün bu safkanı yazmak istiyoruz. Çünkü bu safkanın en son kazandığı çim pist yarışı, geçen yıl yirmi sekiz Mayıs tarihinde yine bu mesafede ve dişilere mahsus şartlı dört mücadelede gerçekleşmiş. Binicisi de Kadir Demirel'di. Tek Çarem'i tanıyan rakiplerinden en az biri, üzerine biraz giderse, bu kilo farkı ile Gökçebayır mutlaka etkili olur. İkinci sıradan yazalım. dört numaralı Benzenci, Vedat idaresindeki on yarışın üçünü kazandı. En son geçen yıl Ağustos ayında bir yarış kazanan Benzenci, uzun zamandır birinciliğe hasret durumda. Yine Vedat idaresinde son yarışını kazandığı için, bugün kilo farkı ve tek çaremi yakın takip edebilme özelliğinden dolayı, bir şans vermek istiyoruz. Benzenci üçüncü sıradan yazacağımız isimdir.
beş numaralı Dizdarım, bu rakiplerden aşağı kalır yanı olmayan bir isim. Bugün özellikle Özcan Yıldırım tercihi olduğu için yazalım. Mutlaka iyi koşacaktır. üç numaralı Alderamin, eski formunda değil ama iyi koşmaya devam ediyor. on yaşında olmasına rağmen bugün kazanırsa kimse neden kazandı diyemez. İhmal etmemekte fayda vardır. altı numaralı Foto Kızı'nda Gökhan Kocakaya olacak. Bu atın burada ne işi var diyenler, son altıncı olduğu yarışı izlesinler. Tek Çarem'in kazandığı ve Benzenci'nin ikinci olduğu koşunun, yakın ara altıncısı oldu. Fotoya diri girişi ile bu grupların atı olduğunu kanıtladı. Sonra Ankara'ya geldi ve uygun grupta Gökhan Kocakaya idaresinde dördüncü olabildi. Ara sonrası ilk Ankara yarışını ölçü almamak gerekir. Geçen sezon Ankara'nın uzun mesafeli çim pist yarışlarında çok etkili oluyordu. Bugün kazanırsa şaşırmayalım. yedi numaralı Hayalet Şehir, bu kadar at yazılıyorsa dışarıda kalmaması gerekir. Kalite olarak bu grubun ayarında bir isimdir. Fatih Rüstem Bebek idaresinde on ikide dört yapan Safkan'ı, bugün son sıradan kuponlara işaretleyelim. Bu koşuyu kısaca özetleyelim. bir numaralı Tek Çarem, önde boş kalıp bitirmeye yakındır. Ancak anlattığımız sebepler ve Ankara'daki ilk uzun mesafeli yarışından dolayı eksik koşar derseniz, bu koşu karışır. Rakiplerini ise kısa kısa anlattık. Bu koşu için oluşturduğumuz rakamsal sıralama, bir, iki, dört, beş, üç, altı, yedi şeklindedir. sekizinci koşu. üç yaşlı dişi Arap taylarının maiden yarışında, sizlere bir banko önereceğiz. Hayatının ilk yarışında yaşadığı talihsizlikler sonucu dördüncü kalan beş numaralı Kalbimdesin, sonraki çim pist yarışında çok ön planda önerdiğimiz bir isimdi. Kısa mesafeli çim pist yarışında, grubun en gerisinde bekleyip düzlükte güçlü atakları ile geldi ancak yarış bitti. Bugün iki yüz metre uzayan mesafede, yarışta hafif süratli tempoda başlayacak. beş numaralı Kalbimdesin, bu kez çok gerilerde beklemeyip sprint mesafesini ayarlarsa, bu grubu geçecektir. Biz bu tayın gücüne ve form durumuna güveniyoruz. Yerinde yürürse sonlarda gruba hakim olmasını ve kazanmasını bekliyoruz. beş numaralı Kalbimdesin, günün banakosu olarak yazılabilir. Bu koşuya at yazıyorsanız, on iki numaralı Seheryel'ini önerebiliriz. Banko önerdiğimiz için bizim şablonumuzda olmayacak ancak, bu tayı takibe almanızı ve ileride mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederiz.
Dokuzuncu koşu. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. üç numaralı Mucit Tay, liderliği alarak yarışıyor fakat son koşularında önde çok da ısrarcı olmadığını gördük. Ancak önlerde yerini alacağını ve fırsatını bulursa liderliği alacağını söyleyebiliriz. altı numaralı Efkarlı Efe, sekiz numaralı Altındere ve on iki numaralı Hafyan'da liderliği alarak yarışabilen isimlerdir. Süratli başlayacağını düşündüğümüz bu tempoda, bizim çok şanslı gördüğümüz bir isim var. beş numaralı Kaşemum Kara, kısa vade yarışındaki başarılı yarışını son koşusunda sergileyememişti. Bugün hafifleyen kilosu ile bu rakiplerini geride bırakacağını düşünüyoruz. Kaşemum Kara'nın geçen yıl Ankara'da katıldığı ilk üç koşuyu kazandığını, sonrasında kısa vade ve grup yarışlarında boy gösterdiğini hatırlatalım. Bu sezon form tutan Safkan'ın, bu gruba takılmasını beklemiyoruz. beş numaralı Kaşemum Kara, günün bankosu olarak yazılabilir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.